Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kendi yapmış olduğum zümrüt modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Tabi bunu kod kullanmadan yaptım. Mcreator adında bir uygulamadan yaptım, programdan yaptım. Şimdi bir survival moduna geçelim ve sonra da incelemeye başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunlar aletlerimiz: zümrüt kılıç, zümrüt balta, zümrüt kazma, zümrüt kürek ve zümrüt çapa ve zırhımız. Arkadaşlar zırhın görünümünü daha tam ayarlamadım. Onu ilerleyen güncellemelerde yapacağım. Modun linkini Discord'da bıraktım. Oraya bizim Discord'umuza gelerek indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak kazmamız ile başlayacağım. Buradaki gördüğünüz zümrütleri kıracağız. Şimdi zümrütümüzü alalım. İlk önce şöyle bir kazmamızı yapalım. Gördüğünüz üzere 3 tane zümrüt. Ondan sonra çubukları koyduk ve kazmamız hazır. Ondan sonra kılıcımızı yapalım. Bir tane çubuk ve iki tane zümrüt. Ve şimdi de baltamızı yapalım. İşte bu şekilde. Çapamız, 2 zümrüt ve 2 çubuk. Ve küreğimizde 2 çubuk, 1 zümrüt. Tamamdır. Zırh testini bu videoda yapmayacağım arkadaşlar. İlerleyen güncellemelerde zaten zırhı yenileyeceğim. Zırhımız şu anda çok dandik bir şey oldu. O yüzden onu sonraki videolarda göstereceğim. İlk önce kazmamıza gelelim arkadaşlar. Kazmamızda 4 saldırı hasarı, 1 saldırı hızı var. Ve blok kırmızı da bu şekilde. Tabi bunlara büyü de basılıyor. Gördüğünüz üzere hepsini kırdık. Şimdi sırada da baltamız var. Hadi şimdi buraya gidelim ve baltamızı test edelim. İlk önce baltamızın 14 saldırı hasarı var ve bu en güçlü balta yapıyor ona oyundaki. Çünkü en güçlü balta Netherite balta ve o da yanlış hatırlamıyorsam 10 vuruyordu. 9 da olabilir. Ağaç kırmızı da bu şekilde arkadaşlar. Böyle hepsini kıralım hemen.
Evet ve sıradaki eşyamıza geçelim. Evet, sıradaki eşyamız çapa. Onun için buraya bir alan hazırladım. Böyle gelelim. Buradan buğdayımızı alalım. Çapamızda 3 saldırı hasarı var. 1 saldırı hızı var. Bunlara zaten şey ayarlamadım. Gördüğünüz üzere böyle kazıyor. Böyle biçiyoruz işte tarlayı. Tohumlarımızı da ekelim şöyle. Evet. Sırada arkadaşlar küreğimiz var. Kürek içinde toprak kazacağız. Küreğimizde 4 saldırı hasarı, 1 saldırı hızı var. Şöyle gelelim ve burayı kazmaya başlayalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve arkadaşlar sırada kılıcımız var. Hadi şimdi kılıcımız için hazırladığım düzeneye gidelim arkadaşlar. Öncelikle kılıcımızda 11 saldırı hasarı var. Bu onu oyundaki en güçlü kılıç yapıyor arkadaşlar. 1.6 saldırı hızı var. Bildiğiniz üzere zümrüt oyundaki en nadir maden. Fakat köylülerde takas yoluyla hızlı alınabiliyor ama onu karıştırmıyorum. O yüzden güçlü vurmasını istedim. Dayanıklı olmasını istedim. Şimdi butona basarak zombi çağırabiliriz. Gördüğünüz üzere çağırdım. Kaç vuruşta öldürecek bakalım. 1, 2. 2 vuruşta bir zombiyi indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Gördüğünüz üzere. Peki ya kritik nasıl atıyoruz? Zıplayarak kritik atabiliyorduk. 1, onda da 2 vuruyoruz. Gördüğünüz üzere. Bu da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, son olarak bir de bunlara büyü basacağız. Bunlara normal aletler gibi büyü basabiliyorsunuz. Buraya lapis koyarak tabii. Ama ben örsle basacağım şimdi. Evet arkadaşlar, bu arada akşam oldu. Bir hemen time set çekelim. Time set'i çektim. Ve şimdi kılıcımıza bir büyü basalım bakalım. İlk önce tamir basıyorum. Ondan sonra keskinlik 5 basacağım. Ondan sonra bir de servet basacağım. Servet basılmıyormuş, pardon. Evet, onarım ve keskinlik 5 bastım arkadaşlar. Şimdi kazmamızı yapalım. Kazmamız için onarım basalım ilk önce. Ondan sonra servet basalım.
Bir tane de verimlilik 5 basacağım arkadaşlar. Şimdi baltamıza geçelim. Baltamıza ilk önce keskinlik 5 basacağım. Ondan sonra onarım basacağım. Servet basılıyorsa servet basacağım. Gördüğünüz üzere bastım. Sırada çapamız var. Çapaya da bir tane onarım. Ve bir adet verimlilik basacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi de küreğimiz. Küreğimize de bir adet tamir ve bir adet verimlilik 5 basacağım. Gördüğünüz üzere bütün büyülerimiz hazır. Hadi şimdi bir daha test edelim. Zombiye 1 2 vurduk. Gene 2 vurduk. Neden bilmiyorum. Evet, gördüğünüz üzere 14 saldırı hasarı var. Bir de baltayla deneyelim bunu. Bakalım baltayla tek atabilecek miyiz? Baltayla da tek atamadık. Baltada 17 saldırı hasarı var arkadaşlar. Çok güçlü gerçekten. Gördüğünüz üzere. Şimdi gidelim bir de küreğin hızını deneyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, küreğimiz bu kadar hızlı. Gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Taklaya da gelmeyin.